Anne! Anne! Böyle ne zaman ölmüşler lan? Ne zaman ölmüşler?
Dün gece ölmüş Sabriye Ana.
Doğru söylüyorsun lan. Ay lütfen kendime vallahi billahi çok üzgünüm kal.
Ben seni yere yırtarım.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Biraz sakin olun. Cenaze evi burası.
Ben böyle yerleri kendimi istemem zaten. Vallahi billahi lütfen üstüm başımı kal.
Bizim sakin olmamız lazım. Şu rezilliğe bak. Lezir olduk ya lezir. Şu üstü başa bak ya. Açsız kapıyı açsız.
Ah götürüm gidiyordum ya. Çekil şuna bak. Çekil. Ah benim babaanneciğim. Kabakları dikti deyi merak ediyordu.
Aman onca etme Sabriye kız. Hepimiz üzülmedik.
Kız kaldır şunu. Yemçioğlu gibi kendine bak. Tatavuzlu karı.
Kalksana ama. Kalksana ama. Kalksana ama. Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun uşağım.
Pek severdik.
Bütün mahalle severdim.
Ne mahallesi? Bütün bahçe severdin.
Onca değildi be.
Hiç hastalandığını duymadık.
Dün akşama kadar sapasağlamdın.
Dün akşam yemeğini koymadım. Hırıl hırıl yemeğini zorla yedim.
Ah benim pamuğum. Ah pamuğum.
Yastığı kıldım da tesbih çekiyorum. Öyle yüzüme bakıverdi Baran şarı.
Ah çok severdin beni. Ay.
Yok be abi hiç sevmezdim. Bunlardan kaçıyordum.
Ne? Ne diyorsun sen kız?
Üzüntüden ne yaptığını bilmiyor. Afeti. Su koy bakalım Sabri abiye.
Bana vereyim, bana bana su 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 su.
Koy buraya bakay.
Koy ver ablacığım koy ver.
Aba şunun üstünün başında bir şeyler ver veri ya. Gelirken şurada diken yırttı da.
Tamam tamam onu da veririm ben. Tamam.
Yunus abi, Necati abi, Fatih abiyi görmese bu sabah hiçbir şey haberimiz olmayacaktı.
Ha bugün Fatih cenazemiz var deyince dona kaldım.
Daha evvelsi gün gördüm kapı gibiydi.
Ne derseydi ecel gelmiş cihane, baş ağrısı bahane.
Buyurun bakalım.
Sabah ölmüşlerinin canına değsin.
Avni.
Tamam abi tamam ya.
Giy şunu giy.
Ay gene hatırladım rahmetli.
Necati. Sen iç şuna suyu. O ne kız, biz bu kadar üzülmüyoruz.
Ee sonra hastalandı mı?
Münevver babaannem beni çağırdı yanına. Baktım öyle gözlerini dikmiş havaya bakıyor.
Ezrail'i görüyordum belki o esnada.
Sen oluyor oldu la şimdi iki dakikada.
Çıkar lan çıkar. Kusura bakmayın. Kişilik bozukluğu vardı kardeşimde.
Çok severdik çok. Çok severdik.
Ben hiç sevmezdim. Vallahi gördüğüm yerde dekmeyi basıyordun.
Oo siz de mi tekme atıyorsunuz? Ben de kardeşim atıyorum da.
Fatih de sevmezdin değil mi?
Yak be sen de. Ne yiyordun o, öldü kurtulamadım.
Öyle demeyin. Günahtı o. Ölünün arkasından konuşulmaz. Ama siz yine de konuşabilirsiniz.
Kız ben şimdi bu karıyı boğmam mı? Kız sen ne diyorsun kız?
Ölünün arkasından konuşulmaz. Günahtı o. Ama siz yine de konuşuruz. Boş verin be.
Ben yalan konuşmam. Bir kere bostanda bir yakaladım onu. Dövüp dövüp vallahi var ya fışkını çıkardım.
Selamünaleyküm hoca efendi.
Aleykümselam. Hoş geldiniz bakayım.
Bu ne?
Mezar.
Bu küçük mezar mı oğlu? Ayakkabı mı gömüyorsunuz?
Ya ne olacaktı? Siz böyle demediniz mi bak?
Abi güzelce gömdü değil mi?
Tamı tamına öldük. Yetti yani.
E abicim ne kadar olacak ki? Boyu bu kadar zaten, bu kadar olacak.
Abi şimdi sıyırmak üzereyim ha. Koca karının mezarı bu kadar mı oğlu?
Ne gece karısı ne diye bu?
Ulan Necati sen ne sanıyorsun ki? Biz evin kedisini gömdük buraya.
Lan ölen kedi miydin?
La sen ne sandın?
Bak sen şimdi seyire.
Kız abla sır saklayabilir misin?
Saklar mı kız? Ne oldu kız? De bakalım.
Ben zehirledim.
Ne? Ne oldu kız kime?
Rahmetliyi.
Ne?
Kıymanın içine bastım zehiri.
Sen ne diyorsun kız? Ne diyorsun? Kız, kız, polis! Polis katil var! Katil var!
Hoş geldiniz oğlum.
Katil! Katil! Anam! Korkak! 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 Ah! Ah! Ah!
Ebey ortak, ebey.
Kız sen ölmedin mi? Ah!
La ne yapacağım ben? yirmi yaşında bir çıtır karıyım ben.
Lan Fatih! Hep bunlar senin yüzünden çıktı. Vallahi billahi çok olsun. Buraya gel kız! Buraya gel! Buraya gel! Buraya gel! Buraya gel! Özledim valla sen uçuyorsun kız. Uçuyorsun. Kız bırak. Yaktı bizi kız.
Ay ben bir şey yapmadım ama. Ben bir şey yapmadım ama.
Kız yalan söyleme kız. Yalan söyleme.
Ereğli.